Evet sevgili kardeşim, hoş geldiniz hepiniz. Merhaba diyorum size güzel kardeşim benim. beşinci sınıf konu anlatım videolarına devam ediyoruz. Sayı ve şekil örüntülerini şimdi sizlerle çok güzel bir şekilde kardeşim işleyeceğiz. Kısa bir konudur ama biraz böyle öğrencilerimizin çok sevmediği bir konudur. Çünkü içinde şekiller var. Böyle belirli kurala göre giden sayılar var. Bundan dolayı biraz soğuk kalır bu konuya. Ama kardeşim halledeceğiz inşallah. Hiç merak etmeyin. Şimdi tabii bunun bundan evvelki videoları da kardeşim izlemediysen hemen izle. beşinci sınıf videolarına ilk konudan itibaren başladık. Hocam ben zaten aşkla, zevkle sizi izliyorum diyorsan güzel kardeşim benim, bundan sonra da aynen bu heyecanla devam edelim ve mümkün olduğunca kardeşlerimizin sayısını birer ikişer arttırmaya çalışalım. Sınıfında, mahallende, akrabalarında kim varsa herkese bu kardeş matematiği ulaştıralım canım kardeşim benim. Şimdi sayı ve şekil örüntüleri diyoruz. Bu dersimizde sayıların ve şekillerin belirli kurala göre nasıl işlendiğini göreceğiz kardeşim. Sorularda nasıl karşımıza çıktığını göreceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi senden şunu istiyorum. Örüntü deyince aklına ne geliyor? Hocam örüntü deyince benim aklıma daha önce gördüğüm filmlerde, başka bir yerde veya büyüklerimizden gördüğüm örgü geliyor. Örgü. Örgü örüyorlardı hocam. Evet. Hani illaki vardır daha böyle kardeşim çevrenizde. Size böyle ne bileyim hırka ören, başka bir şey ören, eldiven ören. İşte örüntü deyince kardeşim örgü. O örgüde ne oluyordu? Bir kural oluyordu. Bir kural oluyordu. İşte örüntü kural kardeşim. Kural. Mesela şunu düşün ya. Şimdi sen bal arılarının peteklerini biliyorsun kardeşim. Petekleri. O bal arıları petekleri nasıl yapıyor kardeşim? Peteği yapacağı zaman belirli bir kurala göre yapıyor. O peteği belirli bir kurala göre yapıyor kardeşim. Tamam mıdır? Annemiz, nenemiz, büyüklerimiz örgüyü nasıl örüyorlar örgüyü? Onlar da belirli bir kurala göre örüyorlar. Tamam mıdır güzel kardeşim? Örüntü deyince aklına hemen kural gelecek. Mesela şuradaki sayılara bakalım. dört, yedi, on, on bir, on dört, on yedi. Şimdi bu örüntü müdür? Bu bir örüntü müdür? Hocam bakayım ya. Siz dediniz ki örüntü deyince aklımıza kural gelecek. E bunda bir kural var mı bakayım. Bak güzel kardeşim. dörtten başlamış yediye. yediden ona.
Değil mi? ondan on bire gitmiş. on birden on dörde, on dörtten on yediye. Şimdi baktığın zaman bir kural var gibi duruyor. Aa hocam üç, üç gitmiş, üç gitmiş. Ama bak burada kural bozulmuş. Gördün mü? Burada kural bozulduğu için burada bir örüntü yoktur. Ama burada on bir olmasaydı dört, yedi, on, on üç değil mi? Sonra on altı, on dokuz şeklinde gitseydi biz burada bir örüntü var diyecektik. Neden hocam? E gördüğün gibi bak hep üçer, üçer artarak gitmiş. Yani burada bir kural var. Demek ki örüntü deyince aklına kural gelecek. Bitti ya, bir kural olacak. Mesela e hocam ben o zaman yüzden geri mesela iki iki geldiğim zaman burada bir örüntü mü oluyor yani? Tabii ki kardeşim. Sen yüzden geriye iki iki geliyorsun. İşte burada bir örüntü var. Bir kural var çünkü burada. Tamam mıdır? Peki. Geldik buraya. Yukarıdaki sayı dizisi örüntü ise kare ile üçgenin toplamını soruyor. Hemen bakalım şimdi. Örüntü hocam bu. Değil mi? Baktığımızda zaten soru demiş, demiş sana örüntü demiş. Ne istiyor senden? Kare ile üçgeni topla. Hocam bakıyorum burada nasıl bir kural var? iki, yedi, beş artmış. yedi, on iki, beş artmış. He, hocam demek ki bunlar hep beş arta arta gidiyor. Evet. on ikinin üzerine beş eklediğimizde ne olur o zaman? on yedi. Aa hocam on yedi, yirmi iki gerçekten beş artmış. E o zaman yirmi ikinin üzerine beş eklediğimizde ne olur? yirmi yedi. Demek ki biz burada kareye on yedi bulduk. on yedi dedik. Üçgene de yirmi iki dedik kardeşim. Pardon yirmi yedi dedik. Toplamı ne yapıyor bunların? otuz, kırk dört yapıyor kardeşim. Olay bundan ibarettir. Güzel kardeşim benim. Anlamayacak hiçbir olay yok. Ben şimdi sana burada bunu anlattıktan sonra bir şey göstermek istiyorum. Şuradan bir boş yaprak alayım. Şimdi burada sana bir şey göstermek istiyorum. Bir tane örüntü yazacağım. Kafamdan yazıyorum. Mesela basit bir örüntü yazalım. beş, dokuz, on üç. Aa hocam dörder dörder gidiyorsunuz. Evet. yirmi bir yazdım. Şimdi bu örüntüde buraya çok dikkat et. Bu örüntüde kardeşim biz buna birinci terim diyoruz. Birinci terim. Veya birinci adım diyoruz. He, zaten bak birinci adım. E hocam o zaman bu da ikinci adım. Aynen öyle. İkinci adım veya ikinci terim de diyebilirsin kardeşim. Peki hocam yandaki üçüncü adım, üçüncü adım veya üçüncü terim diyebilirsin. İşte olay bundan ibaret. O zaman bu dördüncü terimi, bu da nedir kardeşim? Beşinci terimi. Bunu unutmayalım kardeşim. Birinci adım veya birinci terim. Bunlarla karşılaşacağız. İkinci adım veya ikinci terim. Mesela sana der ki onuncu adımı kaç diyebilir. Veya onuncu terimi Kaç diyebilir. Kaçtır diyebilir kardeşim. Tamam mıdır olay? Peki bunu bir yollayalım. Karşımıza çıkar zaten birazdan. Evet, devam ediyoruz. Aşağıda verilen örüntüde boş bırakılan yerleri bulunuz demiş. Şimdi bu örüntüde boş yerleri bulunuz demiş. Bakalım bana örüntü olduğunu vermiş. Tamam. Örüntü olduğunu verdiyse işim zaten çok kolay. Şimdi burada otuz sekiz, elli üç arada boşluk yok. Kaç artmış? Hocam otuz sekizden elli üçe giderken aa, on beş eklemiş. Demek ki on beş on beş ilerliyorum. O zaman sekiz, şimdi bizim sekiz burada ne? Birinci adımdı veya birinci terim. Şu ikinci adımdı. on beş eklersen üzerine sekizin ne olur kardeşim? yirmi üç olur. İşte bu kadar. Bak on beş ekledi, otuz sekiz oldu. elli üçün üzerine on beş eklersen ne olur? altmış sekiz mi oluyor? elli sekizin üzerine on beş eklediğimizde altmış, pardon, altmış sekiz oluyor, evet. altmış sekiz. Bunun üzerine de on beş eklediğimizde seksen üç oluyor. Burayı yanlış yazmışız. Şunu seksen üç yapalım. Şimdi sıkıntı yok artık. Demek ki boşluklardan bir tanesi yirmi üç. Diğeri de nedir? altmış sekizdir kardeşim. Yollayalım. İlk gün on sayfa kitap okuyan Mehmet Efendi. İkinci günden itibaren kitabı beğendi. Her gün bir önceki gün okuduğu sayfadan dört sayfa fazla kitap okuyor. Buna göre Mehmet kaçıncı gün elli dört sayfa kitap okur? Şimdi bak kardeşim. Birinci gün on sayfa kitap okumuyor mu? Evet. Bu benim neyim? Birinci günüm, bak dikkat et. Birinci gün. İkinci güne geldiğimizde bundan dört sayfa fazla okuyacak. Yani on dört. Bu senin ikinci günün oldu. Üçüncü güne geldiğinde on sekiz. Dördüncü güne geldiğinde yirmi iki. Beşinci güne geldiğinde bak dört artıyor ya, yirmi altı, otuz, otuz dört, otuz sekiz, kırk iki, kırk altı, elli, elli dört. Bu kadar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi burada bazı böyle keskin görüşlü arkadaşlarımızın, zeka fışkıran arkadaşlarımızın aklına enteresan bir soru gelebilir. Nedir o? Hocam tek tek saydınız. Tamam. Tek tek saydınız. Ama ya bize burada elli dört değil de daha büyük bir sayı verseydi ne yapacaktık? Ne yapacaktık hocam? Sayacak halimiz yok. İşte kardeşim orada bir kural yakalamaya çalışacaktık biz. Kural. Nasıl yani bir kural? Şimdi burada ilk sayımız kaç? on. Üzerine hep dört dört ekliyorum bak.
Mesela ikinci günde ne oldu? on dört. Üçüncü günde on sekiz. Bak üçüncü günde aslında iki tane dört ekledim. Değil mi bak? Ve ilkini ekledim kardeşim. İlk başta on vardı ya. Mesela dördüncü güne bak. yirmi iki bak. Şuraya yazayım tekrardan. Şuraya yazayım. on, on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı, otuz. Böyle gidiyoruz değil mi? Şimdi bu ne? Birinci gün. Burası ikinci gün. Burası ne? Üçüncü gün. Dördüncü gün. Şimdi burada bir şeye dikkat etmen lazım. Keskin görüşlü arkadaşım. Zeki arkadaşım. Bak burada bir şeye dikkat et. Şimdi bizim başlangıcımız kaç? on. Ve üstüne kaç ekliyoruz hep? dört. dört artıyor. Şimdi mesela ikinci güne bak. Bir tane dört artmış ondan sonra. on hep duruyor. Ondan sonra bir tane dört artmış. Üçüncü gün ondan sonra bak ondan sonra iki tane dört artmış. Yani sekiz. Dördüncü günde ise ondan sonra bir eksiği kadar. Yani üç tane dört artmış. on iki. Tamam mı güzel kardeşim? Mesela sen şöyle düşün. Ben sana burada onuncu günü sorsaydım nasıl bulacaktın? Bak, bir tane onu yazıyorduk ilk günü. Kalan dokuz günde dört ile çarpıyorduk. otuz altı, kırk altı diyecektin. Mesela bana ellinci günü sorsaydık. ellinci gün kaç sayfa kitap okuyor diye. İlk günü yazıyorduk zaten. Kaç? on. Geriye kaç gün kaldı? kırk dokuz. O kırk dokuzu da dört ile çarpıyorsun kardeşim. Geliyorsun buraya ekliyorsun. O kadar basit işte. otuz altı, üç, on dokuz, yüz doksan altıyı da ekledin. Ne etti? iki yüz altı dersin. Tamam mıdır olay kardeşim benim? Mesela burada diyebilir. Hani ellinci gün kaç kitap okudu? altmışıncı gün kaç kitap okudu? Bu şekilde kuralı görmen lazım kardeşim. Peki. Bunu da yollayalım. Geldik bir tane şekil sorumuza. Şimdi şekilde de gelebilir aynı örüntü. Burada da bir kural var. Hemen bana dördüncü adımı çiz demiş. Yedinci adımda kaç kutu var demiş. Şimdi bizim birinci adım ne? Bir tane kutumuz var. İkinci adımda bak ne yapmış? Kutunun etrafına dört tane küçük kutu koymuş. Üçüncü adımda yine etrafına birer kutu daha koymuş. O zaman bir sonraki adım ne olacak? En baştaki kutu duracak. Zaten şu şekil aynen durması lazım bak. Hep üstüne ilave ediyoruz. Tamam, bu şekilde bir aynen yazalım. Çizelim. Çizdik.
Sonra dördüncü adıma geldiğimizde bunlara ilaveten birer kutu daha koyuyoruz kardeşim. İşte olay bundan ibarettir. Yani her adımda dört kutu dört kutu artıyoruz. Dördüncü adımı çizdik. Yedinci adımda kaç kutu var diyor. Bakalım. Birinci adımda bizim bir kutumuz yok mu? Evet. İkinci adımda bak dikkat et buraya. bir artı dört kutumuz var. Tamam mı? Direkt beş yazmıyorum ki kuralı gör diye. Üçüncü adımda bir artı iki tane dört oldu. dört artı dört. Yani şöyle düşün. Birinci adımda bir kutu var. İkinci adımda beş kutu var. Üçüncü adımda dokuz kutu var. Hep dört dört atıyor. Dördüncü adımda ne olur? on üç kutu. Beşinci adımda on yedi kutu. Altıncı adımda yirmi bir kutu. dört dört artıyor hep. Yedinci adımda da yirmi beş kutu var. Ama bu soru sana şöyle gelseydi. Yedinci adım değil de mesela altmışıncı adımda kaç kutu var deseydi. Ne yapacaktın kardeşim? Hadi bu da sana ödev olsun. altmışıncı adımda kaç kutu var? Yapalım. Yorumlara bulduğumuz sonucu yazalım kardeşim. Deminkiyle benzer bak. Aynı burada kuralı yakalamaya çalış. Peki bunu da yollayalım kardeşim. Geldik. Yine deminki soruya benzer bir soru. Yukarıdaki örüntünün kuralı nedir? yirminci adımdaki sayı kaçtır? Şimdi kardeşim bu bizim kaçıncı adımımız? bir. Bak birinci adım bu. Birinci adım. Burası ikinci adım değil mi? İkinci adım. Burası üçüncü adım. Şimdi bunun kuralı ne? yediden başlayarak beşer beşer artıyor değil mi kural? Kural neymiş kardeşim? yediden başlayarak yediden başlayarak yediden başlayarak beşer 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 artıyor. Anlaşıldı mı? Bak mesela ikinci adımda ne olmuş? yedinin üzerine bir beş. Üçüncü adımda yedinin üzerine iki beş. Hep bir eksiği kadar. E sana yirminci adımı sorduğu zaman ilk adım yedi idi. Geri on dokuz adım kaldı. on dokuz tane beş artacak. Yani on dokuz çarpı beş artacak. O da ne yapıyor kardeşim? dokuz kere beş kırk beş elli doksan beş. yediye de doksan beş ekledik. Cevap ne oldu? yüz iki. Şu kuralı biraz anlamaya çalış. Lütfen, en önemli kısmı bu zaten. Ha hocam sayarak yapamaz mıyız yirminci adımı? Tabii ki sayarak yaparsın. Ama şu kuralı anlamaya başla. Anla ya. Yine karşına çıkacak bu. Bak bu konu güzel kardeşim benim. Biraz böyle soyut hayal etmen gereken bir konudur. Olayları soyut olarak hayal edeceksin. Şekilleri hayal edeceksin. Sonra tak diye bulacaksın güzel kardeşim. Peki. Allahu Teala emanet ol. Görüşürüz inşallah.